Hakim Bey, ben suçsuzum, inanın bana.
Hayır hakim bey, bu adam suçlu. Bakın elimde bir sürü kanıt var. Görmüş olduğunuz bu tapular bu adamın suçlu olduğunu kanıtlıyor. Aslında bu tapular sahte. Yani sahte tapular düzenleyerek bir sürü insanı mağdur durumda bıraktı. Beni bile evimden etti bu adam. Tamam, başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Var hakim bey, olmaz mı? Bu silahlar da ruhsatsız ve Hakan Bey'in üzerinden çıktı. Hakan Bey doğru mu? Bu Kerem komiserin gösterdiği ruhsatsız silahlar senin mi?
Evet hakim bey, silahlar benim ama o silahlarla hiç kimseye zarar vermedim.
Hakim Bey yine yalan söylüyor. Elimde bir kaset var. Bu kaseti izlemenizi öneriyorum.
İşte bu, aferin Kerem komiser, bu adam cezasını çekecek.
Evet, tak bakalım kaseti, izleyelim neymiş. Takıyorum hakim bey. Bu kasetin içinde kamera kayıtları var. Evet, izleyelim kamera kayıtlarını. Hakim Bey, görüntüde de gördüğünüz gibi Hakan gece vakti adamları ile birlikte ev basıyor. Sadece bu değil, bize silah çekiyor. Bu apaçık bir suç.
Evet, yaptığım bir hataydı ama pişmanım.
Yeter artık bu kadar. Kararı açıklıyorum. Hakan Bey'in suç işlediği apaçık ortada. Hem de yalnızca bir suç da değil. Birçok suç işlemiş. Evet hakim bey, hepimizi mağdur durumda bıraktı.
Evlerimizi aldı elimizden.
Lütfen ona en yüksek cezayı verin. Sessiz olun, kararı açıklıyorum. Hakan Bey'in işlediği suçlardan dolayı on dokuz yıl hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verilmiştir. Hayır yapmayın lütfen. Babam hapse mi girecek şimdi? Evet, mahkeme bitmiştir. Hakan Bey'i tutuklayın. Hadi yürü, hapishaneye gidiyorsun.
Hakim Bey yapmayın. Lütfen hakim bey, ailem var benim.
Yürü. Hadi yürü diyorum.
Tamam tamam gidiyorum, vurma.
Hakan bırakma bizi. Biz sensiz ne yapacağız? Lütfen gitme. O Hakan hak ettiğini buldu. Ailesi için üzülüyorum ama yapacak bir şey yok.
Evet fakir, haklısın. Bize nasıl kötü günler yaşattı.
Neyse ki artık tutuklandı. Kurtulduk ondan. Bize artık kötü şeyler yapamaz.
Hayır, ben şimdi on dokuz sene boyunca bu hapishanede mi kalacağım? Buradan çıkmam gerekiyor.
Hadi gelin polisler. Bak bakalım buraya Hakan.
Ha, ne oluyor?
Bizden öyle kolay kurtulacağını mı sandın? Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ne yapıyorsunuz? Rahat bırakın beni. Ha!
Dövün şunu.
Hayır, durun, yapmayın. Ha, vurmayın, yalvarırım.
Öyle değil, yanlış vuruyorsunuz. Bakın böyle vuracaksınız. Vurun iyice, aklı başına gelsin. Bize yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Durun durun, bayıldı bu.
Öyle bayılarak kurtulamazsın Hakan Efendi. Sok şunu banyoya. Suyla ayıltıp dövmeye devam edeceğiz. Sen bizden evimizi aldın Hakan. Senin yüzünden neredeyse sokakta yatacaktık. Ama sen gözümüzün yaşına bakmadın. Evlerimizden çıkarttın bizi. O gün ailemin karşısında beni öyle mahcup bıraktın ki. Resmen ailemin gözünde o çaresizliği gördüm. Hepsinin gözünde korku vardı resmen. Nerede kalacağımız belli değildi. Ama şimdi her şey bitti ve elimden çekeceğin var. Uyan lan! on dokuz sene hapis cezası aldım. Senin gibi kötü adamlar her zaman cezasını çekecek.
Dur yeter artık, vurma. Yalvarırım.
Çek pis ellerini üzerimden. Siz devam edin.
Bayılma hemen, bayılma. Daha seninle işimiz bitmedi. Kerem komiser, bir aydır Hakan Bey'le görüştürmüyorsunuz bizi. Onunla görüşmek istiyorum.
İyi tamam. Bugün görüşmenize izin vereceğim. Gel bakalım arkamdan, takip et. Sadece beş dakika izin veriyorum ona göre. Ondan sonra görüşme biter. Geç sen şöyle otur. Hakan'ı çağır buraya, ziyaretçisi var.
Ha, geldim geldim. İşte bu, başlıyoruz.
Hadi hadi hızlı ol. Geç şuraya çabuk. Sadece beş dakikanız var. beş dakika içinde ne görüşüyorsanız görüşün.
Evet koruma, iyi dinle beni. Ben burada daha fazla kalamam.
Patron, ne yapmamızı istiyorsun?
Beni buradan çıkartacaksınız.
Patron, nasıl olacak bu iş? Her taraf polis, yapamayız ki. İmkansız.
İyi dinle beni. Sessizce anlatıyorum, polis duymasın. Şu Kerem var ya, seni yukarı getiren polis.
Evet patron.
O Kerem'in bir abisi var. Evli ve iki tane de çocuğu var. Adı Kemal. Sizden istediğim şey gidip abisini ve ailesini kaçırmanız.
Tamam patron, hallederiz.
Siz onu kaçırdıktan sonra Kerem de beni buradan çıkartmak zorunda kalacak. Çünkü eğer ki beni çıkartmazsa abisini öldüreceğimizi söyleyeceğiz. Ve mecburen beni hapishaneden çıkartacak.
Tamam patron, güzel fikir. Sen gerisini düşünme. Kemal'i ve ailesini kaçıracağız.
Güzel.
Hadi hadi yeter bu kadar. Görüşme bitti. beş dakika geçti. Hakan doğru içeri. Siz de dışarı hadi.
Bekle bakalım sen Kerem komiser. Kendi ellerinle beni buradan çıkartacaksın. Ve buradan bir çıkayım, bana yaptıklarının bedelini ödettireceğim sana.
Evet işte tuzak hazır. Az sonra buradan şu Kerem komiserin abisi Kemal geçecek. Hem de ailesiyle birlikte, tam istediğimiz gibi. Arabasının lastiği patladıktan sonra gerisi çocuk oyuncağı. İşte geliyor. Gelin bakalım. Şimdi lastiği patlayacak.
He, ne oldu ya buna?
Babacım ne oldu?
Lastik patlamış ya, çivi girmiş lastiğe.
Hayda, gece vakti ne yapacağız şimdi aşkım? Tamirciler de kapalı
Yarın sabah götürürüz tamire. Zaten eve de geldik sayılır. Şu arabayı şöyle evin önüne kadar itekleyeyim. Yarın da tamircide lastiği değiştiririm artık.
Evet, başlıyoruz. Şimdi arkasından gidip saldıracağım.
Amma da ağırmış. Ne oluyor? Kimsiniz siz? Kes sesini kes. Sakın kıpırdamayın.
Evet güzel, diğerleri de geldi. Hadi hadi, tüm hepsini bizim arabaya taşıyın çabuk. Gel bakalım buraya Kemal Efendi, sen benimle geliyorsun.
İnin siz de arabadan hadi. Geçin şöyle bizim arabaya. Tamam, sakin olun.
Hadi bakalım hadi siz de çabuk. Hızlı olun hızlı çabuk inin arabadan.
Hepsi tamam, gidebiliriz artık.
Hadi bas gaza. Hemen şehirden çıkıyoruz. Az sonra polislerin haberi olur, gelirler buraya. Yakalanmadan çıkalım şu şehirden, başka bir şey istemiyorum. Bu arabadakiler patronumuzun kurtuluş bileti. Hemen bizim mekana gidiyoruz hadi.
Az sonra Kerem komiser gelir. Bekleyin lütfen. Günaydın. Ha? Ne oluyor burada polis? Ne işi var bu adamın burada? Kerem komiserim sabahın köründe geldi. Hakan Bey'le görüşmek istediğini söyledi. Acilmiş. Bana bak, burasını sen kendi evin falan mı sandın? Her gün öyle görüş mü olurmuş?
Haklısınız polis bey ama inanın ki ailesi çok üzülüyor. Onlardan haber getiriyorum.
İyi iyi tamam, gel benimle. Sabahın körü daha. Şu anda Hakan uyuyor olabilir. Uyumuyorsa görüşürsün. Yine sadece beş dakikanız var. Polis aç kapıları.
İşte geldi.
Hakan gel bakalım, ziyaretçin var.
Tamam geldim. Sağ ol Kerem komiser.
beş dakikanız var. Aşağıda bekliyorum. beş dakika sonra gelirim.
Evet koruma. Sessizce anlat bakalım. Polis duymasın. Ne oldu başardınız mı?
Patron, ne zaman bir emir verdiğinde yapamadığımızı gördün. Kemal'in işi tamamdır.
Güzel. Aferin size.
Ailesiyle birlikte hepsini kaçırdık patron. Toplam dört kişiler. Bir Kemal, bir karısı, iki de çocuğu. Bu fotoğraflar da Kemal'in işkence görüntülerinden. Kerem bu fotoğrafları gördükten sonra seni kesin serbest bırakacak patron.
Aferin çok iyisiniz. Hadi şimdi sen git. Bir şey çaktırma.
Hadi hadi yeter bu kadar. beş dakikanız doldu.
Tamam Kerem komiser. Korumam da zaten şimdi gidiyordu.
Tamam o zaman hadi bakalım sen doğru hapishaneye.
Tamam gidiyorum.
Hadi beyefendi siz de dışarı. Komiserim benim de nöbetim bitti, ne yapayım? Tamam nöbetin bittiyse sen de çıkabilirsin. Tamam sağ olun komiserim, çıkıyorum.
Kerem komiser hazır herkes gitti. Gel bak sana ne göstereceğim.
Ne oluyor? Onlar ne öyle?
Al kendin bak bakalım beğenecek misin?
Kemal abim bu. Nereden buldun bu fotoğrafları söyle. Öldürürüm seni, çabuk söyle.
Bana bak Kerem, abin ve ailesi elimde.
Ne istiyorsun onlardan?
Ver bakalım o fotoğrafları bana, bunlar bende kalsın.
Kemal abim ve ailesi nerede? Çabuk söyle.
<laughs> Hiç sanmıyorum, şimdi pazarlık zamanı.
Ne istiyorsun pislik herif?
Beni buradan çıkartacaksın Kerem. Sen beni buradan çıkart, ben de senin abini ve ailesini öldürmeyeyim.
Ulan senin ben!
Kerem, akşama kadar vaktin var. Beni bu akşam bu hapishaneden çıkartmazsan Kemal'i ve ailesini öldürtürürüm.
Tamam, tamam çıkartacağım ama bana biraz daha süre tanı.
Hayır, bu akşam Kerem. Beni bu akşam buradan çıkartmazsan abin ölür.
Allah kahretsin, çıkartacağım tamam.
Heh, şöyle yola gel. Bu arada sakın ama sakın bu olayı başkalarına anlatma. Diğer polislere ya da yakın çevrene bu olaydan bahsedersen...
Tamam, kimseye anlatmayacağım.
Eğer ki birisine söylersen Kemal ve ailesini yine öldürürüm, anladın mı?
Tamam dedim, kimseye söylemeyeceğim. Bu akşam da seni buradan çıkartacağım. Sakın onlara zarar verdirtme, sakın. Benden haber bekle. Gidip fakir ve diğerleriyle konuşmam lazım. İşte hepsi burada zaten. Fakir!
Hı? Ne oldu?
Kapıyı açsana fakir, konuşmamız lazım.
Açıyorum kapıyı. Kerem komiser hadi gel.
Geldim geldim. Sizinle önemli bir konu hakkında konuşmamız gerekiyor. Hadi fakir gel sen de şöyle otur ve beni iyi dinleyin.
Hayırdır Kerem komiser, ne oluyor ya?
Evet ya, kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok ama şu hapishanedeki Hakan'dan diyorum, şikayetlerinizi geri mi çekseniz? Siz şikayetlerinizi geri çekin, Hakan da hapishaneden çıksın artık, ne dersiniz?
Kerem komiser saçmalama, onu tutuklatmak için ne olaylar yaşadık.
Evet ya, neden şikayetimizi geri çekiyormuşuz?
Ya zengin, fakir anlıyorum sizi ama bakın onun da ailesi var, çocuğu var, çok üzülüyorlar. Sizin de çocuklarınız var, düşünün bir. Hem Hakan hapishanede akıllandı, merak etmeyin.
Kerem komiser sen ciddisin.
Ciddiyim tabii oğlum, şaka yapar gibi bir halim mi var?
Aslına bakarsan doğru söylüyorsun. Ben de Hakan'ın ailesini, karısını, çocuğunu falan görünce bir içim cız etmedi değil yani. Acıdım onlara.
Bakın Hakan bir aydır hapishanede ve akıllandı, güvenin bana. Ondan şikayetinizi geri çekin ve çıkartalım içeriden.
Evet ya, Kerem komiser haklı. Tamam, ben kabul ediyorum.
İyi, Hakan'ı ne kadar sevmesem de ben de kabul ediyorum.
Sağ olun, süpersiniz. Şimdi gidelim polis merkezine ve şikayetlerinizi geri çekin. Bu sayede biz de Hakan'ı hapishaneden çıkartabiliriz. Evet, zengin ve fakiri ikna ettim. Şimdi sırada Arda'yı ikna etmek kaldı. Eğer ki Arda'yı da ikna edersem herkes şikayetini geri çektiği için Hakan hapishaneden çıkar.
Vay Kerem komiser, hoş geldin, gelsene içeri.
Yok Arda yok, gelmeyeyim. Ben seninle bir konu hakkında konuşmaya geldim.
Tamam konuşalım Kerem komiser, içeride konuşalım.
Arda, direkt konuya gireceğim. Herkes Hakan'dan şikayetini geri çekecek ve Hakan hapishaneden çıkacak.
Ne diyorsun Kerem komiser? Ben asla öyle bir şey yapmam.
Ardacığım bak, güven bana. O adam cezasını çekti. Bir aydır hapishanede. Ailesi var, çocuğu var, karısı var. Çok üzülüyorlar. Empati yap birazcık.
Kerem komiser, bize yaşattırdıklarını unutma.
Unutmadım tabii ki ama karısı da çocuğu da perişan durumda. Efekan'ı düşün. Efekan yaşında çocuğu var onun da.
Lütfen sen de anlayış göster. Şikayetini geri çek Arda. Çıksın adam hapishaneden, ne olacak? Öf Kerem komiser öf. Hiç istemiyorum böyle bir şeyi ama seni de kırmak istemiyorum. Aslında bir yandan da doğru söylüyorsun. Tamam, dediğini yapacağım. Süpersin Arda. Hadi gel birlikte gidelim o zaman. Hep birlikte şikayetlerinizi geri çekin ve Hakan hapishaneden çıksın. İyi tamam, hadi gidelim. İnşallah dediğin gibi akıllanmıştır. Şikayetimizi geri çektikten sonra da bize gelip bulaşmaz. Evet, hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Şikayetlerinizi geri çektiniz. Hakan az sonra hapishaneden çıkar. Vallahi yaptığımız doğru bir şey mi? Hala şüpheliyim. Evet, ben de. Güvenin bana. Doğru bir şey yaptınız. Hı? İşte çıktı. Tamam, siz gidin artık. Hakan gel buraya. Konuşmamız lazım.
Konuşalım tabii Kerem komiser.
Bak, hava kararmadan, gece olmadan seni dışarıya çıkarttım. Artık özgürsün. Şimdi sen de söz verdiğin gibi abimi ve ailesini serbest bırakacaksın.
Ben böyle bir söz vermedim ki.
Ne diyorsun ulan sen? Anlaşmadık mı seninle? Ben seni serbest bıraktıracaktım. Sen de abimi ve ailesini serbest bırakacaktın.
Hayır Kerem komiser, ben öyle bir şey demedim. Sen yanlış anlamışsın. Ben Kemal'i ve ailesini serbest bırakacağım demedim. Benim dediğim tam olarak şuydu. Eğer ki beni hapishaneden çıkartmazsan Kemal'i ve ailesini öldürürüm dedim.
Ulan ne diyorsun lan sen?
Beni hapishaneden çıkarttın Kerem komiser. Ben de bugünlük Kemal'i ve ailesini öldürmeyeceğim. Merak etme, yani sözümde duracağım.
Bana bak pislik herif! Çabuk abimi bırak!
Ben anlaşmaya uydum Kerem komiser. Onları öldürmeyeceğimi söyledim. Sen beni iyi dinleseydin o zaman. Merak etme, ben sözümde dururum. Kemal'i ve ailesini bugünlük öldürmeyeceğim. Ama yarın için söz veremem.
Onları serbest bırak lütfen, ne istersen yaparım.
Merak etme Kerem komiser, seninle birlikte daha çok çalışacağız. Sen bundan sonra benim adamım sayılırsın. Eğer ki dediklerimi yaparsan Kemal'i ve ailesini serbest bırakırım. Tüm hepsi senin elinde. Seninle çok güzel işler yapacağız Kerem, hiç merak etme.